Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sevgili kahve falı severler, nasılsınız sevgili arkadaşlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler olacak, neler sizleri bekliyor olacak. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Kısa dönem falı birebir yaşayacaklarınıza, yaşamak istediklerinize ya da sizleri neler bekliyor bunlara bakacağız sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım dileklerinizi tutun. En son olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim. Hemen ayrıntılı, detaylı olarak izleyene özel genel kahve falı sevgili arkadaşlarım. Kolektif bir açılım olacak. Hepinize çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet, şimdi tam karşınızda duran bir erkek. Sanki içinizde bu kişiye karşı bazı şeyleri biriktirmiş ya da kesinlikle bitirmişsiniz sevgili arkadaşlarım. E, ve her bitiş yeni güzel bir başlangıçtır. E, belki de size iyi gelmediğini düşündüğünüz o kişiden uzaklaşma kararı alacaksınız. E, çünkü olumlu ya da olumsuz bir şekilde size dokunan, kötülükleri dokunan insanları etrafınızdan uzaklaştırmak sizin önünüzü açacaktır sevgili arkadaşlarım. Şimdi fincanınızın böyle dibinde e, sanki böyle hem ayak izi hem de parmak izi gibi e, bir şeyler belirmiş, bir semboller var arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, geçmişe dair birinin yüreğinizde e, büyük bir iz bıraktığını görebiliyorum. E, ve sizin de bazı şeyleri hala unutamadığınızı gösteriyor bu izlerin oluşu. E, kalbinizin bir tarafı hala onun ismini bile duyunca pırpır ederken diğer tarafı otur oturduğun yerde bu konuyu kapat diyor. Yani sizin kalbiniz bile duygu olarak bir ikileme düşmüş şu an itibariyle. Fincanınızın, e, fincanınızda sizin tam karşınızda durması ise aslında e, ikinizin de birbirinizi hala düşündüğünüzü, bazı şeylerin e, azalsa da asla kaybolmadığını hissettiriyor sevgili arkadaşlarım bana. E, onun neden e, sevdiğinizi hatırlıyor musunuz? E, peki neden en, ufa, en ufacık bir sürtüşmede e, onun kim olduğunu unutuyorsunuz? E, ya da bu tip sorular arkadaşlar. Kafanızdaki bu tip sorular var. Şimdi bir kişiye karşı çok fazla sessizsiniz. Sessiz kalan taraf sizsiniz. Bu aile büyüklerinizden birisi diye düşünüyorum. Ee, birazcık kesinlikle kendinizle ilgilenin. Ee, karşınızdaki kişi sizi yargılamasına izin vermeyin. Sizi yargılamaya devam ettiği sürece onun eline çok büyük bir koz veriyorsunuz aslında sevgili arkadaşlarım. Fakat e, telveleriniz bana çok büyük bir yüzleşmenin gerçekleşeceğini gösteriyor. Çok büyük bir yüzleşme. Belki e, yıllardan beri konuşmadığınız birisi olabilir. Bu yüzleşme sizi kendinize getirecek. E, şöyle söyleyeyim.
Karşı taraf ne istediğini zaten bilmiyor. Kimse artık o küs olduğunuz kişi. E, ama artık siz kim olduğunuzu biliyorsunuz, ne istediğinizi biliyorsunuz. E, sizi gerçekten barışmaya iten bazı sebepler oldu geçmişten bu yana. Siz kabul etmediniz, korktunuz. E, fakat kininiz azalacağı yere daha da artmaya başlamış. Bu aslında en kötü oluşan durumlardan bir tanesi. Yani o yıllar sizin kızgınlığınızı bitirmemiş arkadaşlar. Sanki zaman geçtikçe böyle kendinizi kurmuşsunuz e, ve o kızgınlık, kırgınlık daha da büyümüş sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu yılın sonu ya da iki bin yirmi birin ortasına kadar, Haziran ayına kadar kesinlikle bekar olan arkadaşlarıma bir evlilik görünüyor arkadaşlar. E, bu kişi şu anda e, olmasa da size bu kişi gelecek. Kendi ayağıyla gelecek. Yani her evleneceğimiz insan bir şekilde kaderimize yazılır ya, bir şekilde karşımıza çıkar ya, siz de bunu yaşayacaksınız ve hemen yanınızda da bir tane at nalı belirmiş sevgili arkadaşlarım. E, şans evliliğinizde sizden yana olacak. Yani evlilik sizi korkutmasın. Erkek takipçim olun, kadın takipçim olun, hiç fark etmez. Evlilik sizi korkutmasın. Zamanı geldiği zaman zaten o evlilik olacak arkadaşlar. İsteseniz de istemeseniz de. <clears throat> Bakın. Etrafınızda kem gözlü birisi var. Ve adında ya da soyadında geçen, yani hem İ harfine ya da I harfine benziyor. Bir de yanında A harfi belirmiş. Ee, bu kişiyi hayatınızdan çıkarın, çok net söyleyeceğim. Ee, o kişinin etkisinde çok fazla kalıyorsunuz. Çok fazla kalıyorsunuz. Aynı zamanda e, sizin çok şu anda sabırsız olduğunuzu e, ve asla beklemekten hoşlanmadığınızı hissedebiliyorum her konuya karşı. E, bu da sizin kişiliğinizin e, gösterdiği bir e, duygu aslında, bir his aslında sevgili arkadaşlarım. E, böyle bittiyse bitti dediğinizi duyuyor gibiyim. E, ama bu kadar e, büyük konuşmayın derim. Hangi konuyla alakalı bittiyse bitti, aman boş ver dediğiniz anda, çünkü söz konusu kalp olunca, karşımızdaki insanlar sevdiğimiz insanlar olunca e, inanın ferman dinlemiyor. Ne olursa olsun, sevgimiz hangi kişiye karşı hangi boyutta olursa olsun. Hasretiniz öfkenize bazı durumlarda e, galip gelecek arkadaşlar. E, yani bunu aşmak için çoğu zamandan beri uğraşıyorsunuz ve bu uğraştığınız konu neticede artık sonuç verecek. İç savaşınız başlamış. Duygusal olarak bir iç savaş başlamış sevgili arkadaşlarım. Affetmeli miyim sorusu çok fazla soruyorsunuz. E, ya da barışma korkusu üzerinizde e, çok fazla var. Ama sizi düşündüren tekrar aynı şeyler olur mu? Tekrar aynı şeyleri yaşar mıyız? E, ya da yersiz bir evham yapıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yani ciddi ciddi kendinizi aslına bakarsanız dolduruşa getiriyorsunuz. E, yani dolduruşa getiriyorsunuz. E, şöyle söyleyeyim.
İki vakit, iki hafta içinde bir vakit yalnız kıskançlığınız zirve yapacak. Özellikle bakın eşiniz midir, nişanlınız ya da sevgiliniz midir? İki aydan beri ya da üç aydan beri görüşmüyorsunuzdur. Ee, onunla alakalı bir haber duyacaksınız ve kıskançlığınız zirve yapacak. Yani kıskançlığınız üst seviyeye çıkacak sevgili arkadaşlarım. Bakın hanenizin içine bir tanesi yakın, bir tanesi orta, diğeri daha uzun bir yoldan üç tane haber var sevgili arkadaşlarım size birebir. Uza-, uzak yoldan gelecek olan sıkıntılı. Ama iki tane kısa yoldan gelecek olan güzel bir haber ve ev, elinize bir evrak geçecek. Bu kısa yoldan gelen haberlerle alakalı elinize bir evrak geçecek sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İnce, zayıf, uzun bir kadın. İnce, zayıf, uzun bir kadın. Saçları hemen hemen şurada omuzlarında ya da var ya da yok. Ee, tamamen tertemiz bir insan. Fakat yaşadıklarına bakılırsa etrafında bir tane doğru düzgün insan yokmuş. Bu sizin aynı hanede yaşadığınız kişi de olabilir, siz de olabilirsiniz ya da çok yakın bir arkadaşınız da olabilir. Manevi olarak destek oluyorsunuz fakat sevgili arkadaşlarım, sağlık yönünden size ilerlemeye çalışırsam eğer, şu anda hissettiklerimi ve burada gördüklerimi, evet bir rahatsızlık yaşıyorsunuz şu anda. Ee, çok üstüne düşmeyin. Ee, hastalık hastası olmayın. Biraz daha oluruna bırakın. Ee, bunlar geçecek arkadaşlar. Ee, Allah çok büyük dertler vermesin. Ee, bu sıkıntılar geçecek. Bu atlatacaksınız. Yalnız her zaman söylediğim gibi hastalıkta hiç yanılmıyorum arkadaşlar. Ee, şu olacak bu olacak dediğim zaman hemen Instagram'dan işte şu oldu dediğiniz oldu şöyle oldu diyorsunuz. Keşke olmasa. Gerçekten keşke yanılsam hastalıkla ilgili. Ama hiç yanılmıyorum bu aralar hastalıkla alakalı. E, boğulma olacak dedim. E, boğulmalara dikkat edin dedim. E, dün mü evveli gün mü zannedersem dün de herhalde. E, evet Antalya'da bir gezi teknesi battı ve bir kişi boğulmuş arkadaşlar. Keşke olmasaydı. Yani bu ayda boğulmalar e, ya da sel felaketleri. Bu sel felaketi illa denizin taşması olarak düşünmeyin arkadaşlar. Evinizde çeşmeye giderken açık unuttunuz. E, geldiğinizde her taraf sel olmuş. Yani büyük bir şok yaşayabilirsiniz değil mi? E, ama dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Özellikle bu ayda böyle planlarınız varsa yok denizdir bilmem. Yani denizden uzak durun. Belli bir süre bizim buradaki deniz bile çekildi arkadaşlar. on on beş metre geriye gitti. Düşünün yani o e, tehlike boyutunu düşünün artık. O yüzden dikkat etmenize fayda var. Özellikle deniz kenarında yaşayan arkadaşlarım için söylüyorum. <clears throat> Şimdi şöyle baktım ya, ellerine kına yakmış bir kadın var burada. Resmen elleri kınalı. Ayrıca bu kına yakmak da ele o kadar şans, o kötü enerjileri götürüyor, e, negatif enerjileri götürüyor, o kadar pozitif enerji veriyor ki biliyorsunuz geçen haftalarda ben de tırnaklarıma yakmıştım. Dün akşam da kızıma yaktım. E, iki eline o kadar güzel enerjiler veriyor ki, o kadar insanın kendini iyi hissetmesini sağlıyor ki. Ve burada elleri kınalı bir kadın var, sürekli dua eden ve elinde tespihi var. Fakat bu kadın son günlerde yağ sabır çekiyor arkadaşlar. Elinde tesbih ile yağ sabır çekiyor. Hani bir an önce artık bazı şeyler olsun diye mi? E, ya da o bekledikleri beklentileri ne? Sürekli yağ sabır çekiyor. Evlatları arasında bir problem var, bir anlaşmazlık var ve bununla alakalı yağ sabır çekiyor. Yani inşallah bir daha yaşanmaz. Ne olursa olsun annelerimizi üzmeyelim. Onlar bir şey diyorlarsa muhakkak bir bildikleri vardır arkadaşlar. E, hiç de böyle e, hani neden öyle dedi, neden böyle dedi, onun peşine düşmeyelim. Neticede belli bir yaştan sonra artık e, çocuk gibi oluyorlar. Yani anlayışla karşılamak lazım. Sonradan üzülmeyiz en azından. Hani vicdan olarak da rahat olmamız gerekiyor. Şu da tabağımız. O istediğiniz ayakkabıyı alıyorsunuz. Açık renkte, şimdi koyu renk alacaksınız. Siyah olabilir. E, siyahın tonları olabilir. Açık renk bir ayakkabınız vardı fakat şimdi koyu bir renk ayakkabı alıyorsunuz. Hem erkek hem kadın takipçilerim için geçerli. Fakat e, almakla yetinmediğiniz ya da doymak bilmediğiniz bazı konular da var. E, hesabınızı kitabınızı şu son haftalarda iyice yapamıyorsunuz. Elinize giren para belli, çıkan para, para bunun iki katı. E, maddi olarak sıkıntıları resmen çağırıyorsunuz. Bu sıkıntıları yarın öbür gün bir ayakkabıyla değil, bin lirayla iki bin lirayla kurtulamazsınız. Sıkıntı büyük maddi olarak. Hele ki sizin elinize gelecek olan para belliyse ve siz bunu biliyorsanız, bunu aşarak bir harcama yapıyorsanız sıkıntı büyük arkadaşlar. Yani herkes e, bu zor süreçlerde gerçekten e, ayağını yorganına göre uzatmalı. Bakın yasaklar yine geldi ve her tarafa gelecek. E, gelecek. Bunu biliyoruz zaten. E, hepimiz de duyuyoruz, görüyoruz. E, o yüzden harcamalarımızı özellikle bu ayda çok fazla dikkat edin arkadaşlar. E, sonra demedi demeyin. Ben size şimdiden uyarısını yapayım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.